Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün yapılan kabine toplantısının ardından sınavlar ertelenmişti. Haberimize geçmeden önce ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz üzere kanalımızda bir kitap çekilişi yapıyoruz. Kitap çekilişimize katılmak için kanalımızdaki videoya gidip kanalımıza abone olup like atıp yorumlarda belirtirseniz çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Çekilişimizin sonucu Perşembe günü, bu Perşembe açıklanacaktır. Dilerseniz haberimize geçelim. Sınavların ertelenmesinin ardından açık öğretim öğrencileri de birçok soru yönelttiler. Açık Öğretim Lisesi üçüncü dönem sınavları online yapılacak arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde okuyan arkadaşlarımızdan da sorular geliyor. Bir diğer soru ise şu şekildeydi. üçüncü dönem ders seçme işlemi ile ilgili sorularınız geldi. üçüncü dönem ders seçme işlemi yirmi yedi Nisan on dört Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Kayıt ücretini yaptığınız takdirde iki gün sonra dersleriniz güncellenecektir arkadaşlar. Başka sorularınız varsa yorumlardan belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Gördüğünüz üzere beş yüz otuz üç abone olduk. Hedefimiz bin abone. Kanalımıza destek olarak ve bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, mutlu akşamlar.